Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar T L, gram altın ve ons altın değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün gündem biraz karışık, İşler sanki kızışıyor gibi hem yurt içinde hem yurt dışında bazı gelişmeler oldu. Başlıklar olarak bakacak olursak arkadaşlar, İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran, kur korumalı mevduatın bugün için hala en cazip ürün olduğunu, müşterilerine K K M önermeye devam edeceklerini söyledi. Hem bu konudan bahsedeceğiz, hem dolar T L kurunda biriken basınçtan söz edeceğiz. Aynı zamanda gram altının kaderi olan ons altın ve Jackson Hole toplantısından bahsedeceğiz ve Cuma günü Powell'ın konuşması da gündemimizde olacak. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizden bir ricam var. Videomu beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Siz bir beğeni deyip geçmeyin lütfen, çünkü sizin beğenileriniz videolarımızın izlenmesine önemli ölçüde katkıda bulunuyor. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın bugün meydan okuma gibi bir açıklaması vardı. İsterseniz ona gelelim. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran, kur korumalı mevduatın bugün hala en cazip ürün olduğunu, dövizden kur korumalı mevduata geçen müşterilerine K K M hesaplarını temdit etmeyi önereceklerini söyledi. Bloomberg H T'ye değerlendirmelerde bulunan Aran şunları söyledi. Alınan son kararlara rağmen kur korumalı mevduat ürünü bugün için hala en cazip üründür. Bugüne dek müşterilere ne kadar bunu inanarak anlatsak da yabancı para mevduatta kalacağım diyenlerin hala ciddi birikimi var. Hala mevduatın yüzde kırk üçü yabancı parada tutuluyor. İş Bankası olarak K K M'deki müşterilerimize T L mevduata dönmeleri telkininde bulunmayacağız. Biz sadece ürünün avantajlarını anlatmakla mükellefiz. Bize verilen hedefler doğrultusunda onları ikna etmemiz mümkün değil. Dövizinden dönerek K K M'ye geçenlere vadeli T L hesabına geç diye bir telkinimiz olmayacak. Hedefler olması da önemli değil. Ekonominin çarklarının doğru işlemesi önemli. Yanlış bir şey yapmayız. Ekonomi için gerekli olan aksiyonları alırız. Bunun sonucu ceza ödemekse banka olarak ceza öderiz. Ama müşterilerimize bunu yansıtmayız. O nedenle müşterilerime K K M önerdiysem orada devam etmesini yine önereceğim ifadesini kullandı. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz bir meydan okuma gibi bir açıklamaydı. Diğer bankalar, özel bankalar acaba e, Hakan Aran'ın yanında olacaklar mı? Ya da onlar farklı bir şekilde yine verilen kotaları tutturmaya çalışacaklar ve düşük faizli devlet tahvillerini almak istemeyecekler mi? Faizleri yukarı taşıyacaklar mı arkadaşlar? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, dolar T L'ye gelecek olursak, dolar T L'de artık zorlanmalar var ve gerçekten rezervlerden oldukça fazla para gidiyor.
Anlaşılan bu yüzden de kur korumalı mevduatı bitirmek için düğmeye basıldı. Kurun ihracatçı için artması oldukça önemli ise de biliyorsunuz dış pazarlarda rekabet açısından önemli. Diğer taraftan kur korumalı mevduat hesaplarında bulunan paralarda bir T L'lik dolar T L'deki artış bütçeye kabaca yüz yirmi beş milyar T L yük getiriyor. Bugün bankalar arası kur yirmi yedi yirmilerdeyken kapalı çarşıda yirmi yedi yirmi fiyattan dolarınızı sizden alıyorlardı. Maalesef durum bu şekilde ve kapalı çarşıda da fiziki altına talep oldukça yüksek. Ekonomi yönetimi şu K K M keşke olmasaydı diyordur ama maalesef ki kur korumalı mevduat hesabı diye bir gerçeğimiz var. Yani buna gerçek mi diyelim, bir canavar mı diyelim, orada öylece duruyor. Ve yirmi dört Ağustos'ta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Daha önceki videolarımda anlattım. Tekrar edeyim. E, Merkez Bankası faizi beklentiler doğrultusunda yirmiye getirecektir diye düşünüyorum. Yani iki yüz elli baz puanlık bir artış yapacaktır. Zaten bunu hem nereden anlıyoruz? E, biliyorsunuz işte kur korumalıdan dönen mevduatları T L mevduata çekerek yüksek faiz vererek bu işi halletmeleri istenmişti bankalardan. Yani e, politika faizi artmayacak fakat faiz bir şekilde artacak bankalar eliyle. Bunu gördük ve buradan da Merkez Bankası'nın faiz arttıramayabileceğini öngördük arkadaşlar. Fakat bankalar e, bu öneriyi kabul etseler, işte biz kotalarımızı tutturmak için önerilerimizi yapacağız deseler de bu sadece yüksek faiz, yani bu yüksek faiz sadece kur korumalı mevduattan dönüşen hesaplara uygulanacak diye söyleniyor arkadaşlar. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bakalım bu konuda ne tür kararlar verilecek. Gram altına gelecek olursak tabii ki öncesinde ons altından söz etmemiz gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz yirmi dört Eylül'de başlayacak Jackson Hole toplantısı var ve yirmi beşinde de Cuma günü Powell konuşacak. İşte onun bu konuşması piyasalara yön verecek. Yerli, yabancı tüm piyasalar inanın Powell'ın bu konuşmasına e, kilitlendi diyebiliriz. Şahin konuşması, yani faizleri hala arttırabiliriz. Birden faiz fazla da faiz arttırabiliriz. Piyasa hala soğumadı. İş gücü hala yüksek. İş gücü fiyat artışları istenilen seviyede düşmedi. Piyasa canlı gibi konuşmalar yaparsa ons altında sert düşüşler olabilir arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Fakat güvercin bir konuşma olursa, yani artık beklediğimiz hedeflere yaklaşıyoruz. Bir faiz artı da, artışı daha yapıp artık faiz artışı yapmayabiliriz. Bundan sonra piyasayı gözlemleyeceğiz. İyi gidiyor piyasalar. İşte bundan önce yaptığımız sıkılaşmaya piyasadan cevaplar alıyoruz. Bir süre faiz arttırmadan devam edeceğiz. Piyasayı gözlemleyeceğiz türünden bir konuşma olursa o zaman endeks, yani dolar endeksi ve on yıllıklar da düş, düşüşler gözlenecektir arkadaşlar. Ve şu anda bin sekiz yüz doksan yedi dolar olan ons altın yukarı yönlü ilk etapta bin dokuz yüz seviyesinin üzerine çıkacak ve bundan sonra da her zamanki söylediğimiz hedefler olan önce bin dokuz yüz yirmi beş, daha sonrasında bin dokuz yüz kırk dolar seviyesini takip edeceğiz. bin dokuz yüz kırk doların üzerindeki kalışlarda ise iki bin doların üzerinin yolu açılmış olacak arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. O yüzden cuma günü çok kritik. Gram altında ufak sınırlı yükselişler oldu arkadaşlar. Dolar T L'deki ufak kıpırdanmalardan dolayı bin altı yüz elli bin altı yüz altmış T L seviyesinde tutunmaya çalıştı ve hala da buralarda devam ediyor. Fakat serbest piyasada fiziki gram altın bin yedi yüz otuz üç T L'den alıcı buluyor. Bununla ilgili bir videomuz vardı arkadaşlar. İzlemenizi önerim, bun, öneririm. Bundan bir önceki videom piyasadaki, serbest piyasadaki fiziki altınla ilgiliydi. İzlerseniz faydası olacaktır. Niçin yükseldi e, fiziki altının fiyatı? Nedeni belli, biliyorsunuz. Altın, altın ithalatına getirilen kota, mücevherlere ek yüzde yirmi vergi ve tabii bunun sonucunda azalan arza karşı artan talep e, fiyatları yukarı yönlü patlattı diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim gram altındaki hedeflerimize. Gram altında kısa vadede hedeflerimiz bin yedi yüz elli bin sekiz yüz bandına oturması. Sene sonu hedefimizde ise herhangi bir değişiklik yok. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, orta ve uzun vadeci olur gram altın yatırımcısı ve hedefimizde sene sonu iki bin iki bin yüz T L civarında yatırım tavsiyesi olmadan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin destekleriniz çok önemli. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, karlı günler dilerim. Hoşça kalın.